Merhaba arkadaşlar, bugün ben Arena VS kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Adamı öldürdüm. <laughs> Hiç setle gelen yok ya. Ben daha yeni girdim. Ne uzun süresi ya. Biriniz de gelsin anasını satayım. Ne korkakmışsınız. Setli gelen yok valla. Arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Serverde fazla bir şey yok zaten. Server eziklerle dolu. Hemen göstereyim üstündekini. Bu kadar. <coughs> Bunu YouTube'a atacağım. Ya beraber ben de Survival seri çekmek isteyen arkadaşlarımı beklerim. İyi günler.